Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh sözcüğünü 10 defa söylemenin fazileti. Ebu Eyyub el-Ensari'nin rivayeti, Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu: Men kâle la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Aşra merratin kâne kemen a'taka erba'a enfusin min veledi İsmail. Kim 10 defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse, İsmail Aleyhisselam neslinden 4 kişiyi azat eden bir kimse gibi olur. Yani azat etmiş gibi olur. İsmail Aleyhisselam'ın nesli de Peygamber Efendimizin soyu oluyor. Yani bir kimse Aleyhisselam'ın soyundan 4 kişi azat etmiş gibi sevap kazanır. Umare bin Şebib'in rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: Men kâle la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. Aşra merratin ala ithril mağribi ba'asallahu lehu maslahatan yahfazunahu mineşşeytani hatta yusbiha ve keteballahu lehu biha aşra hasenatin mucibatin ve maha anhu aşra seyyiatin mubikatin ve kânet lehu bi'idli aşri rikabin mu'minat. Kim akşam namazından sonra 10 kere Allah'tan başka gerçek ilah yoktur. Ancak O vardır. O tektir, onun ortağı yoktur. Saltanat ve irade tümüyle O'na aittir. Eksiksiz övgülere O layıktır. Hayat veren O'dur. Ölüm de O'nun elindedir. Ve O her şeye gücü yetendir derse, Allah bu kimse için onu sabaha kadar şeytandan koruyacak silahlı koruyucular, yani melekler gönderir. Ona 10 sevap yazılır, 10 günahı silinir ve bu yaptığı dua ona 10 mümin köleyi hürriyetine kavuşturma sevabına denk sevap kazandırır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Neydi bu duamız? Bir daha söyleyelim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir. Bunu inşallah 10 defa söylemeye, akşam namazından sonra 10 defa, sabah namazından sonra da 10 defa söylemeye gayret edelim ki Efendimiz Aleyhisselam'ın bu müjdesine nail olalım. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.